Aslında zeki falan değilsin de benziyorsun işte. Benim kendime eziyet ettiğim falan yok. bu Melek, bu da Nedime. Babası bu kadar büyükse. Sadını kaçırır mı hiç? Ah, ne yaptın üniformanı böyle? De. Ben de şu üniformayı çıkardım da rahatlayayım biraz. Acele etmeseydin. Haydi. Biraz daha tatlandırıcı koyayım mı? Ulan o koca pankartlarınızdaki söz... Biriyle karıştırdınız diye düşündüm. <laughs> İnip bir şişe şarap alayım bari. Ama anlaşılır bir durum bu. Bizim mahallede ne zaman birisi hastane... Burası fazla mı? Basık ne? Partiyi kaçırdığıma... iki En fazla üç. Rica Resim yarım kaldı. Aynı oda içinde hapis olarak düşünemiyorum. Suzan hakkında. <laughs> Galiba Suzan benden hoşlanıyor. <laughs> Hayır, hastanedeki kinin